Tamam.
Ee, öncelikle hocam kendinizi kısaca tanıtabilir misiniz?
Tabii ki. Şöyle tanıtayım hemen kısaca. Ben Derya Özkan. Ee, bin dokuz yüz seksen beş Edirne Keşan doğumluyum. Ee, sosyal bilgi öğretmeniyim aslında. Genelde çok bilinmez bu. Daha çok matematik öğretmeni gibi düşünüyorlar ama e, sosyal bilgi öğretmeniyim ama akıl oyunları nedeniyle genelde matematikçi zannederler. Bugün hala Keşan'da okul müdürlüğü yapıyorum. Tüm Akıl ve Zeka Oyunları Federasyonu'nda TAZOF'ta da e, turnuva komisyon başkanlığı yapıyorum aynı zamanda. Ve turnuvalar gerçekleştiriyorum. Kısaca bu şekilde tanıtabilirim.
Anladım.
Teşekkür ediyorum. Ee, hocam akıl ve zeka oyunları ile ilgilenmeye ne zaman ve nasıl başladınız? Böyle okul hayatında ilginiz var mıydı? Ondan da bahsederseniz seviniriz.
Şöyle akıl oyunlarıyla ilgilenmeye aslında küçük yaştan beri başladım diyebilirim. Bizde şimdi e, hocam siz de bilirsiniz imkansızlıklar had safhadaydı. O nedenle ben daha çok da böyle her şeyle değil ama gazete küpürlerinde, özellikle gazetelerin kenarlarında o çengel bulmacanın yanında bir de Futoshiki, Sudoku vesaire falan yer alırdı. Onları çözmekle başladım aslında. Bir de tabii sadece akıl oyunları değil, satranca da benim ilgim vardı. Satrançta da uluslararası hakemim bu arada. E, ona da ilgim olunca böyle ikisi bir arada gitmeye başladı. Ama özellikle iki bin ondan sonra bu böyle e, büyük bir ivme kazandı diyelim. Daha da böyle büyümeye başladı. Ve iki bin on dörtte ben formatör oldum. Yani bakanlık formatörü oldum. Zeka oyunları anlamında. O tarihten itibaren de günümüze kadar işte daha da böyle artmaya başladı. Eğitim verirken ben hep şunu söylüyorum. Öğrendiğinizde kalırsanız çok küçük bir gölde gibi olursunuz. E, akıl oyunları koskocaman bir okyanus. Büyük bir okyanus. Bu büyük okyanusta e, her şeyi keşfetmeye çalışmak önemli. Yoksa böyle sadece bir kıyısında kalmak önemli değil. Biz ilk eğitim aldığımızda yedi tane oyun görmüştük sadece. Ben o yedi oyunla kalmış olsaydım bugün hala ismi cismi duyulmamış biri olacaktım büyük ihtimalle. Sadece burada eğitim vermiş olacaktım. Ama şu an e, birçok alanda böyle e, akıl oyunları da böyle alan alan böyle bölüm bölüm diyelim. O birçok bölümde kendimi geliştirdim, birçok oyun tanıdım, birçok oyun tanıttım ve bunun sonucunda bugünkü konuma geldik diyebilirim.
Teşekkürler hocam. Ee, peki e, çocukların sormak istediği sorular var.
Hocam, sizce akıl ve zeka oyunlarının matematiğe katkısı nelerdir?
Şimdi matematiğe şimdi bizde şöyle bir şey bekleniyor aslında. Hani böyle direkt e, oyun oynayınca birdenbire matematik hop birdenbire çözülecekmiş gibi. Böyle bir direkt katkısı yok. Yani bir iğne gibi değil bu. Hemen enjekte edesiniz ve anında işlesin gibi bir katkısı yok ama akıl oyunlarının böyle dolaylı yoldan baktığınızda inanılmaz büyük katkıları var.
Nedir bunlar? Bir, bir kere oyunlaştırma ile öğretim yapabilirsiniz. Ben her oyun anlattığımda, çarpmaca, kendoku gibi oyunları anlattığımda şunu söylüyorum her seferinde. Keşke bizim matematik öğretmenimiz bunları kullansaydı. Yani bugün sizlerin öğrendiği bu çarpanlara ayırma konusu aslında tamamen çarpmaca oyunun içerisinde var. Çarpmaca oyunu oynarken zaten çarpanlara ayırmak zorundasınız. Kendoku'da olasılıkları hesaplıyorsunuz. Bir sürü olasılık, Kakuro'da olasılıkları hesaplıyorsunuz. Ve bilmiyorum, biliyor musunuz? Ee, Kendoku oyunu iki bin dört yılında, yani bize çok eski değil aslında. iki bin dört yılında Japon bir matematik öğretmeni tarafından bulmuş. Tetsuya Miyamoto diye bir öğretmen. Demiş ki ben matematiği bu öğrencilerime daha fazla nasıl sevdirebilirim? Nasıl daha fazla ilgi duyabilirler? Ve Kendoku oyununu keşfetmiş. Bugün dünyanın en bilindik oyunlarından birisi. Kendoku, Kalkudoku, Matdoku, Kenken diye birçok farklı isimle alınıyor ama hepsi aynı oyun. Ve tabii ki de sonuçta yaratıcısı aynı kişi, Tetsuya Miyamoto. Bir matematik öğretmeni. Yani matematiğe katkısını buradan bile anlayabilirsiniz. Bir sürü matematik işlem oyunu var. İşlem karesi var, işte Kendoku var, Kakuro var. Ee, baktığımızda çarpmaca var. Bu oyunlarla aslında matematiği çok daha zevkli bir şekilde öğrenebiliriz. Bir kere bu katkısı var. Pratik zeka olarak zaten inanılmaz bir katkısı var. Çünkü matematikte pratiklik de lazım. Böyle her şey böyle uzun yoldan gitmiyor matematikte. Bu pratik zekayı da kazanıyorsunuz. Bu da çok önemli bir şey. Ve tabii e, severek sizi başına oturtması var. Her şeyden öte bir tutku haline dönmesi var. Biz biliyorsunuz ne yazık ki ülke olarak matematik böyle birazcık bize uzak geliyor veya böyle soğuk geliyor. Oysa ki değil. Aslında matematik çok sıcak bir ders, çok eğlenceli bir ders. İşte bu eğlenceyi biz bu oyunlardan da alabiliyoruz diyebilirim. Kısaca böyle diyelim.
Kesinlikle hocam. Ben matematik öğretmeni olarak <laughs> yüzde yüz katılıyorum söylediğiniz cümlelere. Ee, hocam bir de izleyicilerimize akıl ve zeka oyunlarını geliştirmek için e, yaptığınız turnuvalardan kısaca bir bahsedebilir misiniz? Hani insanlar bunun farkındalık düzeyi çok az. E, ben mesela öğrencilerime apartman oyunu e, ya da Kendoku ya da Kakuro bu tarz şeyler söylediğim zaman ismini hocam hiç duymadım.
Evet.
Bu beni üzüyor açıkçası. Bizim amacımız da e, insanlara bu çalışmaları tanıtmak, e, matematiğe e, e, katkılarını sağlamak. Yani e, bu anlamda böyle bu tarz duyurmak amaçlı bir çalışma yapıyoruz. Bizim projemizin amacı bu şekilde. E, sizin de hani bu konuda turnuvalarda işte akıl ve zeka oyunları ile ilgili izleyicilerimize önerebileceğiniz, tavsiye edebileceğiniz e, yönleri nelerdir?
Şimdi ben şöyle söylüyorum aslında. Ee, bir, akıl oyunlarının en güzel tarafı şu. Her öğrenciye hitap edecek oyun var. Evet, bir oyunu sevmeyebilir, başka bir oyunu sevebilir. Bir akıl oyunlarını iyi bir tanıtmak lazım. Sınıflarımızda iyi bir tanıtmak lazım. Zaten ondan sonra tutku derecesine varıyor. Çocuk bunu her yerde oynamaya başlıyor. Her yerde kullanmaya başlıyor. Şimdi ben bazen benim kitaplarımı paylaşıyorlar. Görüyorum, Oyuncu Beyinler diye var kitaplar. Ee, paylaşıyorlar. Diyor ki hocam başından alamıyoruz. üç saat dört saat başında oturuyor mesela. Bu güzel bir şey. Ee, ve hani kaliteli vakit geçirme anlamında da. Tabii biz duyurmak için turnuvalar yapıyoruz. Biz e, özellikle yaptığımız iki üç tane büyük turnuva var.
Bunlardan öğrencilere hitap eden bir Türkiye Akıl ve Zeka Oyunları Turnuvası, bu bizim kutu oyunları turnuvamız. Yani e, işte Equilibrio, e, ondan sonra Kulami, Mangala, Abluka, Küre, e, Pentago gibi oyunlardan oluşuyor. Bir de diğer tarafta kağıt kalem oyunlarından oluşan Oyuncu Beyinler diye bir turnuvamız var. Oyuncu Beyinler turnuvasında işte o az önce saydığımız Kakuro, Kendoku, İşlem Karesi, Çarpmaca gibi oyunlar da var. Bunun haricinde Sudoku gibi oyunlar da var. Ama mesela Patika, Sihirli Piramit, A B C bağlama gibi e, biraz daha bir nebze daha kolay gelebilecek akıl yürütme işlem akıl yürütme oyunları da var. Bunlarla beraber biz tüm Türkiye'ye duyurmaya çalışıyoruz. Aslında bu sene birazcık başarılı olduk. Geçtiğimiz senelerde ortalama beş bin civarı bir katılım vardı. Bu sene altı binin üzerine çıktı bu rakam. Bu güzel bir sayı bizim için. altı binin üzerine çıkması. Bu demektir ki giderek yavaş yavaş aslında artacak. Bizde tek şey şu, tek sıkıntı aslında şu. Herkes kazanmak istiyor. Ee, yarışı o kadar çok benimsiyoruz ki herkes kazanabilmek için. Kazanamadığında da küsüyorlar. Oysa ki aslında akıl oyunları turnuvaları şöyle diyoruz biz. Kaybeden olmayan yarışmalar bunlar, turnuvalar. Yani aslında çalıştığınızda zaten kazanıyorsunuz. Siz o e, dereceye de girmeseniz yaptığınız bütün o çalışmalar vesaire karşılıksız kalmıyor.
Evet, kesinlikle.
Dersler de size dönüyor. Gerçek hayatta size dönüyor. Pratik olarak size dönüyor. Dönüyor da dönüyor. Biz turnuvalar yapıyoruz. Sosyal medyadan duyuruyoruz. Çeşitli çalışmalar yapıyoruz. Ama tabii hep şunu söylüyoruz. Daha fazla yayabilmek için siz öğretmenlere ihtiyacımız olacak. Sizler sınıflarınızda yayacaksınız ki bizler diğer taraftan birazcık daha görünür kılalım. Yani bugün işte e, beş bin kişilik bir turnuvayı e, her yerde belki haber yapamıyorsunuz. Ama bu elli bin kişilik bir turnuva olsaydı belki de birçok yerde haber olacaktı. Belki de ana habere çıkacaktı. Yani o nedenle siz değerli öğretmenlerimiz bize katkı sunacak ki biz de bu katkıyla beraber daha da ileri gideceğiz. Yani biz, siz bizi ittiren güçsünüz aslında. Siz ne kadar bizi ittirirseniz inanın biz o kadar daha hızlı gideceğiz, daha fazla duyuracağız ve daha fazla öğrencileri e, kendi bünyemizde e, bu oyunlarla haşır neşir etmiş olacağız diyebiliyorum.
Evet, hocam ben kesinlikle sözlerinize katılıyorum. Ee, kendi çal- e, kendi öğrencilerimi de öğrendim. Bu yıl işte kurslarına katıldım Akıl ve Zeka Oyunları bir ve ikiye. Öğrendiğim bilgileri kendim de öğrencilerime aktarmaya çalışıyorum. Kesinlikle sözlerinize yüzde yüz katılıyorum ve geliştirilmesi gerekiyor ve hatta akıl ve zeka oyunlarını destekleyen, hani dediğiniz gibi sadece onlarla sınırlı kalmayıp başka oyunları da insanlara tanıtmak. E, Doğuş, doğduğundan itibaren çocukları böyle ana sınıfı seviyesinde de hani çocukları böyle somut, soyut düşünceye alıştırmak, bu tarz şeyleri tanıtmak ve yaygınlaştırmak gerekiyor. Sizin yaptığınız e, çalışmalar e, ben takip ediyorum. Gerçekten çok kıymetli. E, yani ben e, çok teşekkür ediyorum. E, katıldığınız için de teşekkür ediyorum. Sadece şunu merak ediyorum. En çok severek oynadığınız zeka oyunu hangisi?
Kutu oyunu olarak bakarsak kutu oyunu anlamında Kulami veya Dobble diyebilirim. İkisi de yani Kulami stratejik anlamda çok eğlenceli bir oyun, çok zevkli bir oyun. Dobble daha e, görsel zeka anlamında ve pratiklik anlamında çok iyi bir oyun. E, kağıt kalem oyunları anlamında bakarsak yani böyle şey derler ya standart. Hepsi benim çocuğum gibi derler ya. Öyle ama e, herhalde apartmanlar bir tık daha ileride sanki. Yani apartmanları ben çok seviyorum. Herhalde e, o sudoku'nun e, nasıl diyelim o standartlığından, o sudoku'nun böyle e, biraz daha ağırlığından kurtarmış bir oyun gibi geliyor bana apartmanlar. Bir apartmanlar bir de çit. Çite de çok sev yani çit- çok severek o- çözerim çiti. E, eğitimlerde de hep öğretmenler de bilir. Yani arkadaşlar hani anlatırken derim en sevdiğim oyundur ama zordur. Yani kavrayana kadar biraz sizi zorlayacaktır diye çit oyunu e, oldukça eğlencelidir. Çocuklara tavsiye ederim. Hatta hani artık devir internet çağı, telefon çağı. Telefonlarda da birçok uygulaması var. E, biz genelde Türkiye'de standart çiti sadece kullanıyoruz. Yani kare çitler diyelim, dört kenarı olan çitler. Ama e, telefonlarda üçgen, beşgen, altıgen, dörtgen vesaire birçok farklı çit var. Hatta bunların karışık olduğu çit soruları da var. Onları çözebilirler. Her şey hani sadece matematik olarak değil, akıl yürütme anlamında da çok zevkli bir oyun diyebilirim çit oyunu için.
Kesinlikle hocam. Yani sadece matematik anlamında değil, hayata da entegre edebiliyoruz akıl ve zeka oyunlarını.
Biliyor musunuz çocuklar siz çit oyununu? Öğrendiniz mi? Slitherlink ya da çit.
Hocam, duyabiliyor musunuz?
Evet, bağlantı benim mi gitti acaba sizin mi bağlantınız gitti?
Biz de hocam binamız yeni, e, internet e,
Bizim biraz.
Sizin sesiniz geliyor ama benim sesim geliyor mu?
telefondan kullanıyoruz o yüzden. Ha, geliyor hocam.
Geliyor hocam.
Hocam, çok teşekkür ediyorum. Katılımınız bizim için o kadar kıymetliydi ki.
Evet.
Çok çok zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum.
Evet, ondan kaynaklanıyor büyük ihtimalle. Heh.
Çok teşekkür ediyorum. Sesim geliyor mu hocam? Hocam, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Bizlere katkı sunduğunuz için çok sağ olun hocam. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler hocam.
İyi günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Ben teşekkür ederim hocam. Görüşürüz. Çocuklar başarılar şimdiden.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz.
Te- teşekkür ediyoruz hocam.
İyi bakın kendinize.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın. Sağ olun, hoşça kalın.
Hoşça kalın hocam.
Görüşürüz hocam.